Hey yo, ben geldim. Bugün sizlerle 50 TL tasarruf edeceğiz. 50 TL nasıl mı tasarruf edeceğiz? İzleyelim ve görelim. O fırında satılan meşhur tahinli çörekten yapıyoruz. Evet, 2 adet milföyü birleştiriyoruz. Üzerinden damperle geçer gibi geçtim. Hatta geçerken merdanenin kolunu kırdım. Aferin Furkan'a. Güzelce açıyoruz. İncelttikten sonra üzerine tahin döküyoruz. Önemli olan tahini, 2 yemek kaşığı kadar tahin döktüm içerisine. Şeker miktarını damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz ama en güzeli bolca dökerseniz, bolca, bolamatça istediğiniz kadar. Ben neredeyse 4 yemek kaşığı kadar döktüm içerisine ve sarıyoruz. Sımsıkı, hatta yorgana sarılır gibi sardık. 2 metre uzatıyoruz kaynana dili gibi. Kaynana dili gibi uzadıktan sonra güzelce sarıyoruz, sarmalıyoruz ve fırın tepsimizin içerisine alıyoruz ve ocağa gönderiyoruz. Yallah. Hey yo, ben geldim. Yani tanınmayan TikToker. Bir günde 500 takipçi kaybettikten sonra kendimi biraz ödüllendirmek istedim. Nasıl kaybettin acaba Furkan diye. Yol boyu kesiyoruz ve ne yaptığımı merak ediyorsunuz şimdi. Ben tahinli çörek yapıyorum. Biraz da standarttan çıkıp fırfır yaptık. Onu da bir keşfette görmüştüm. Karşıma çıktı. Ve kaynana dili gibi uzattıktan sonra sarıyoruz güzelce. 1 metreye yakın uzattım. Üzerini yumurtalıyorum ve şeker dökeceğim. Şeker ve susam. Susam orijinal o görüntüyü sağlamak için çok güzel yakıştı. Tadı da veriyor zaten. Göreceğiniz gibi kat kat ve kıyır kıyır oldu. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Ben de bir kalbi hak ettim bence.